Hasan Bey, biri imzala diyor, öbürü imzalama diyor. Ben de diğer bütün temsilcilerle aynı masadayım. Şaşkın bir vaziyette önüme bakıyorum böyle. Şimdi bu duruma İsmet Paşa Lozan'da düşmüştü. Rauf Bey bir türlü cevap vermiyordu sorduğu sorulara. Ve uzatıyordu. Rauf Bey'in o uzatmaları İsmet Paşa'yı çıldırtıyordu Lozan'da. Dayanamamış bir telgraf çekmişti Atatürk'e. İntihar edeceğim paşam demişti. Hükümet niye böyle yapıyor? Belli bir noktaya geldik, sonuçları bildirdik. Şimdi artık imza atacağız. Bir türlü Rauf Bey'den onay gelmiyor. Atatürk cevap vermişti. Kimsede en ufak bir tereddüt yoktur. İsmet Paşa gelinen nokta en mutlu noktadır. İmzanı at demek zorunda kalmıştı. Rauf Bey buna bozulmuştu. Cumhurbaşkanı onaylamıştı. Oysa Başbakan onayladı. Ona öyle takmıştı ki Rauf Bey, bu yüzden de İsmet Paşa'ya çok düşman olmuştu. Ama İsmet Paşa da o masada böyle kafanın önünde bir imza atamamanın ne kadar felaket bir şey olduğunu tattığı için, kendisi yaşadığı için bu olayı, Tevfik Bey'in ne durumda olduğunu, Tevfik Rüştü Aras'ın ne durumda olduğunu takdir edebiliyor, anlayabiliyor. Ve bu o kadar büyük bir sıkıntı yaratmıştı ki sonuçta biz Lozan'ı imzaladık. Ertesi gün Rauf Bey istifa etti. Ertesi gün devlet Lozan Barış Antlaşması'nı imzaladı. Ertesi gün başbakan istifa etti. Çıktılar Çankaya'ya. Ali Fethi telefon etti. O esnada en yakın arkadaşlarından beraberce çıktılar. Ali Fuat Cebesoy'la. Müjdelediler, işte Lozan imzalandı, mübarek olsun vesaire. Atatürk'ün eşi ısrar etti, yemeğe kalın, herkes yemekte, sohbet devam ediyor. Rauf Bey sohbetin tam ortasında, paşam dedi, izin verirseniz ben Sivas'a gidiyorum. Nereden çıktı Sivas Rauf? E biliyorsunuz ben Sivas milletvekiliyim. Ya biliyorum da İsmet gelecek. Bak Lozan'ı imzaladık. Devlet onun törenini yapacak, bayramını yapacak, ilan edecek. Sen başbakansın, o bakan, senin bakanın. Ne demek yani Sivas'a gideceğim? Paşam dedi, ben İsmet'le bir daha aynı masaya oturmam. Nasıl yani Rauf? Ne demek oturmam? E sen biliyorsun dedi. Siz aranızda bitirdiniz Lozan işini dedi. Hükümeti bypass etti dedi.
Dolayısıyla dedi, bana sorduğu sorulara ben daha cevap vermeden o seninle bitirdi işi. O zaman da Atatürk patladı. Sen de dedi üç gün cevap vermedin ya. Adamı hiç düşünemedin orada. Artık bir devlet kuruyoruz. Nesini düşünüyordun ki bu kadar uzun uzun? Sen cevap vermeyince ben cevap vermek zorundayım. Buna, buna mı taktın dedi yani. Rauf Bey buna takmıştı evet. Ben İsmet'le bir daha bir araya gelmem diyerek. O zaman dedi Rauf istifa etmen gerekir. Ettim paşam dedi. Cebinden istifa mektubunu yayın ortasına attı böyle. Zaten ettim dedi. Yani buraya gelirken zaten bir başbakan olarak istifa ederek geldim paşam. Çünkü ben bir daha Tevfik Bey'le öyle Tevfik Rüştü Aras'la bir araya gelmem. Şimdi o kadar hassas konular ki bunlar birbirlerine böyle alınganlıklar var. Daha bin dokuz yüz yirmi üçte bunu yapan bir Rauf Bey var. Bu bir başbakan. Ama bunu harcatmayan, İsmet Paşa'ya, Paşa'yı harcamayan bir Atatürk var. O zaman sen bilirsin Rauf. İşte sen bilirsin Rauf. Rauf'un istifasıydı. İsmet Paşa dönüp gelecek. Büyük bir törenlerle karşı ve işte bildiğimiz Lozan olayı. Şimdi bin dokuz yüz yirmi üçte bunu yaşamışlar. Ama şimdi otuz sekizdeler. otuz yedinin sonlarına doğru. Bu defa Nyon Konferansı'nda ben İngiltere'nin hatırı için, gönlü için, ricası için, bana yalvarmaları için ne derseniz abartın isterseniz. Bu işe gireyim mi, girmeyeyim mi konusunda bir başbakanın ciddi endişeleri var. Cumhurbaşkanı o kadar zeki ki o limanlardan bahsediyor. Öteki dreadnought'um yok ki nasıl karşısına çıkarım İtalya'nın diyor. Bu yüzden felaket şekilde ters düştüler. Bakın ne oldu. Atatürk üzüldü çünkü Tevfik Rüştü Aras Atatürk'ün genel sekreterini aradı. Hasan Bey dedi ya galiba zirvede büyük bir kavgaya yol açtım, çok üzgünüm. Biri telgraf çekiyor imzala diyor, öbürü imzalama sakın diyor. İkisinin arasında kaldı. Hasan Rıza çıkıyor Atatürk'e ve durumu anlatıyor. Ya diyor çocuk çok haklı, bak bunu düşünemedik. Hemen diyor bir telgraf çekin sorun. Selamımı söyleyin ve sorun Tevfik Rüştü Aras'a. Ya Tevfik ben böyle dedim ama sen ne dersin? Sana sormadım. Dışişleri Bakanı olarak sen hangi fikrin daha olgun olması gereken olduğu kanısındasın? Sence kim haklı? Tevfik Rüştü diyor ki paşam siz haklısınız. Sonunda sizin savınız daha gerçekçi olarak ortaya çıkacak. Siz haklısınız. Yani buradan bir sorun çıkmayacak. Türkiye'nin başı buradan belaya girmeyecek, girmez. Ama diyor ben İsmet Paşa'nın emrini yerine getireceğim. İmzalamayacağım. Şimdi Atatürk'e söylüyor bunu bakan. Çünkü diyor o benim başbakanım, ben o bak kabinenin bir bakanıyım.
Ben o hükümetin bir mensubuyum, o hükümet başkanı. Siz Cumhurbaşkanısınız, sizin Cumhurbaşkanı olarak verdiğiniz emri yapmayacağım. Hükümetin mensubu olarak hükümetin reisi durumdaki İsmet Paşa'nın emrini yerine getireceğim. Yani imzalamayacağım.